Kendine özgü iklimi, verimli toprakları ve kültürel zenginlikleriyle marka şehir Şanlıurfa. Baklavamız, kadayıfımız, fıstığımız, isotumuz iddialıdır ama doğal lezzetlerimizin tadı bir başka. Şanlıurfa üzümü. Yöresel lezzetlerimiz bastık, çekçek, sucuk ve daha nicelerinin ham maddesi. Bağ bozumunda toplanan Şanlıurfa üzümleri asırlardır geleneksel yöntemlerle sonbaharda işleniyor. Doğal ve sağlıklı olan bu lezzetler pekmez, pestil, kesme ve ceviz sucuğuna dönüştürülüp özellikle kış aylarında sofralarımızı lezzetlendiriyor. Şire şenliğimiz hayırlı olsun.